Soruşturmalardaki tarafsızlık ciddi biçimde sarsılmıştır.
Sivas Barosu Başkanı Ünal Yılmaz, Eminağaoğlu'nun üslubunun çok yanlış olduğunu ve yargıya müdahale tartışmalarını doğurduğunu belirtti.
Ciddi biçimde sarsılmış.
Onlar biraz üslup olarak da bana biraz ters geldi. Doğru bulmadım işin lafı çok fazlaca.
Güvenlik mahkemelerinden hukuk adına askeri yargıcı çıkartan Türkiye Cumhuriyeti bu mahkemelerin yerine kurduğu geniş yetkili ağır ceza mahkemeleri ile hukukun üstünlüğü için adım atmayı amaçlamış iken
Kayseri Baro Başkanı Ali Aydın, Ergenekon terör örgütü davasını Türk demokrasisi açısından dönüm noktası niteliği taşıyan çok önemli bir dava olarak gördüklerini söyleyerek, YARSAV Başkanı'nın soruşturmaya yönelik tarafgir tutumunun hukuk camiası açısından kabul edilemez olduğunu belirtti.
Gerek savcıları gerek mahkemeyi baskı altına almak anlamında bir yaklaşım, ister bir başka savcıdan gelsin, ister Cumhurbaşkanından, ister sokaktaki vatandaştan gelsin, asla kabul edilemez bir yaklaşımdır. Sayın Eminağaoğlu'nun da bu anlamdaki hem üslup bakımından hem de içerik bakımından tasvip etmeyeceğimiz, edemeyeceğimiz yaklaşımlarını kabul etmek ve anlamak, tolere etmek mümkün değil.
polis almış, soruşturmalar polis ve jandarma bölgesi ayrımı yapılmayarak polis
Burdur Baro Başkanı Avukat Yusuf Çiftçi, YARSAV Başkanı'nın Ergenekon soruşturması ile ilgili yaptığı açıklamalarını eleştirdi.
Kişilerin siyasi düşünceleri yönünde özellikle yargıya karşı bir söylemde bulunduklarını görmekteyiz. Kişiler yargıdaki gelişen olayları kendi siyasi düşünceleri çerçevesinde bakıyorlar.
olamaz da olamayacak.
Diyarbakır Baro Başkanı Mehmet Emin Aktarsa, yargının yasama, yürütme ve kamuoyuna karşı olduğu kadar kendi içinde de bağımsız olması gerektiğini vurguladı. Aktar, YARSAV Başkanı'nın açıklamasını son derece ürkütücü olarak değerlendirdi.
Yani hakim kararıyla yapılmış bir aramanın, yakalamanın, gözaltına alma işleminin, el koyma işleminin bir hukuksuzluk olarak sayılması, bunun ifade edilmesi yargı adına ya da yargı mensuplarının içinde barındırdığı bir örgütleme adına bunu dile getirmiş olmasını son derece dehşet verici, son derece ürkütücü görüyorum.
Şanlıurfa Baro Başkanı Yahya Demirkol da yargı sürecindeki bir dava konusunda konuşmanın ve çok fazla müdahil olmanın doğru olmadığını söyledi.
Ben isterim, gönül ister ki her meselede aynı duyarlılık olsun. Sadece birileri için biz konuştuğumuz zaman o zaman tarafsızlığımızdan bahsetmek mümkün olmaz. Ya ben çok tarafsız olduklarına inanmıyorum.
Ayrıca Trabzon Baro Başkanı Avukat Mehmet Şentürk, Yozgat Baro Başkanı Yusuf Başer, Afyonkarahisar Baro Başkanı Celal Mümtaz Akıncı, Çankırı Baro Başkanı İdris Şahin, Kütahya Baro Başkanı Sabit Özdoğlar ve Kastamonu Baro Başkanı İhsan Dare de yaptıkları açıklamalarda YARSAV Başkanı'nı Ergenekon terör örgütü soruşturması kapsamında yaptığı açıklamalar nedeniyle sert şekilde eleştirdi.
Hukukçular hukuk camiasında hukukçular tarafından.
Türkiye Cumhuriyeti bir polis devleti değildir. Olamaz da olamayacak da. Soruşturmalardaki